Bütün canlılar, nefes alanlar ölümü tadacaktır diyor.
Bolu'nun Mudurnu ilçesinde İHA muhabiri İlhami Çetin'in babası olan ve ilçede yıllarca fotoğrafçılık yapan 100 yaşındaki Abdullah Çetin hayatını kaybetti. 100 yıllık çınar son yolculuğuna dualarla uğurlandı.
Bu ölümü tadacaksınız derken bizleri ölüme özendiriyor. İşte Mevlana hepimizin örnek aldığı ölümü vuslat, kavuşma anı olaraktan belirlemiş.
Bolu'nun Mudurnu ilçesinde 70 yılı aşkın süredir ilçede fotoğrafçılık yapan 100 yaşındaki Abdullah Çetin hayatını kaybetti.
İşte Hacı Abdullah öldü demesi çok kolay. Ama dün İlhami abi dün akşam beni aradığında hani bir tabir vardır, şairin tabiriyle söyleyelim onu yine.
İhlas Haber Ajansı muhabiri İlhami Çetin'in babası olan Abdullah Çetin tedavi gördüğü hastanede dün akşam saatlerinde yaşamını yitirdi.
Hacı Abdullah öldü dediler. Sanki koskoca bir çınarı tutup kökünden devirdiler.
Çetin'in cenazesi bugün öğle namazını müteakip Mudurnu ilçesi Beşkavaklar Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Beşkavaklar Mezarlığı'na defnedildi. Dualarla son yolculuğuna uğurlanan Çetin'i sevenleri yalnız bırakmadı. Yoğun katılımın olduğu cenaze törenine Bolu Milletvekili İsmail Akgül, Bolu Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mert Minisker ve çok sayıda seveni katılım sağladı.
Allahu Ekber.